Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Fun'la beraberiz arkadaşlar. Kaç yıldır, aydır, senedir çekmediğim oyunu çekiyorum arkadaşlar. Devamını zaten eski videolarımdan bunun birinci bölümünü yani partını görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ama çok çok eski videolarımın arasından bulmak birazcık zor olabilir arkadaşlar. Petim arkadaşlar birazcık yer kaplıyor bayağı kanatları. Önce normalden bundan önce unicorn petini almıştım. Hatta bundan kankam da aradı arkadaşlar. Kankam buradan sana selam olsun. Kankama selam gönderdik, öldü kankacığım. Bu da bir ayrıcalık. Evet, dolaşma aynı yere geliyoruz. Bir dakika. Bakayım. Tamam. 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 Okey. Arkadaşlar ben normalde Tower of Fun'da iyiyim. Kötüyüm diyemeyeceğim. Cidden arkadaşlar ne kötüyüm ne iyiyim. Ortayım ama çok fazla oynayamıyorum. Sadece canım sıkıldığında böyle arada sırada falan oynuyorum. Tower of Misery'de. Bu arada arkadaşlar Tower of Misery'nin de devamı gelecek, merak etmeyin. Belki bu videodan sonra onu da atabilirim. Ah, geri bir test yapacaktım, yapamadım. Şimdi açalım. Okey. Azıcık kasıyor bu arada. Zıplayamadım arkadaşlar, gördünüz. Zıplama tuşum basmadı. Ay niye ben boşta atlıyorum? Arkadaşlar öyle oyuna daha yeni girdiğim için oyunum kasıyor. Kusura bakmayın. Shift Lock'tan nefret. Shift Lock'tan nefret. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz oraya geçtik ama sürenin ne kadar az ve yani benim ne kadar uğraştığımı biliyorsunuz. Arkadaşlar ben normalde Tower of Fun'u çok güzel oynarım. Ama birazcık heyecanlandım ve daha yeni oyunum kendine geldiği için birazcık kasıyor. Birazcık değil ama hatta baya baya kasıyor ama çaktırmamaya çalışıyorum. Gördünüz mü? Aa, benim yine yüzüm o noob yüzü olmuş. Niye? Aa. Uf.
Neyse. Burası zor arkadaşlar cidden. Yani normalde arkadaşlar ben buraları takır takır geçerim. Biliyorsunuz video yokken. Ama video varken ölmek adet oluyor bende. 3 dakika kaldı. Ben gidebileceğimizi düşünmüyorum çok fazla. Aha yine benim zorlandığım yer. Normalde ben bunu tekle geçerim ama bu çubuklardan ve özellikle videoda olduğum için kesinlikle öleceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Kasıyor işte. Her zaman yeni girdiğimde böyle oluyor. Aa geçtik. Tamam arkadaşlar devam ki. 3 dakika olduğu için geçemeyeceğiz biliyorum. Neyse süre bitene kadar oynayalım. Ama diğer parkurda göstereceğim. Şimdi iddialı olmayayım, geçemiyormuş. Bir de geçemiyorum. Aa bu da benim birazcık zorlandığım yer. Bir de geçemiyormuşum, çok üzülürüm. Ay geçtim birinci yeri. Ama bir de bunun ikinci yeri var. Aman tanrım. Kasıyor bir de benim oyunum. Düşünün ama. Kendi kollarımla ölüme atladım. Ya ben bir daha oraya geçemem. Ha bu arada arkadaşlar biraz değil çok kasıyor. Neyse bir dakika kaldı yani yapamayacağız ama. Olsun. Ha geçtik ama süre bitti. Kasmasın ya artık. Oh, tamam kaptım. Konuşmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim zorlandığım bir yer.
Hatta biraz değil arkadaşlar. Oyunu da kasınca burası ve oyun kasma mükemmel ikili oluyorlar. Süre bitti ama olsun. Yine oynayalım. Ah, kastı. Ay yanlış yere atladım, görmedim. Üf, arkadaşlar ya. Yine oyunun kastı. Bakın çünkü bu yüzüm benim böyle değildi. Ben bu videoda bir tane de olsun burayı geçmek istiyorum. Çünkü diğer bölümde geçememiştim ve çok üzülmüştüm. Neyse zaten öldük. Okey. Birazcık bayağı kasıyor arkadaşlar ama. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni bırakamadım. Arkadaşlar kötü bir sesimle, sesim çok kötü olduğunu biliyorum. O yüzden sizin kulaklarınızı patlattığım için özür diliyorum. <laughs> Ya yine heyecanlandım. Buralara basılıyor değil mi? Aynen. Basılıyor arkadaşlar. Biraz zor ama taktiğini biliyorum. Of. Oha arkadaşlar, bu üstteki kız hile yaptı. Ne ara çıktı? Oha, hacker mısın sen? Bakın o normalde burada gösteriyor ama oha, bir iniyor bir çıkıyor bir iniyor. Oha. Kız hacker usta. Hacker usta galiba.
Bir dakika arkadaşlar, ben geçeyim. <laughs> Arkadaşlar oraya geçtik gördüğünüz gibi. Ay yine öldüm heyecanlı. Arkadaşlar bakın videoyu kapattığım zaman böyle oraya tak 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 geçtim, tamam mı? Ama yine açtım. Herhalde yine bana bir oyun kasmalık tuttu. Anlamadım o kız nasıl direkt oraya gitti. Kız maşallah. Hackerlık dost arkadaşlar. Kesin bana noob diyeceksiniz ama bak ciddiyim, ben kamerada çok iyi oynuyorum yani kamerayı kapattıktan sonra. Burada 44 abone olmuşuz galiba ya da 43, öyle bir şeydi. Hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar benim anlamadığım, ben nasıl direkt 30'dan 20'den 40'a falan çıktım. Ben bot falan basmıyorum, haberiniz olsun. Botun ne demek olduğunu bile bilmiyorum ben. Ve nasıl basıldığını bile bilmiyorum. Bilsem bile asla da basmam. Çünkü kendi emeğimle yaptığım şey daha güzel. Hem bastığımda ne olacak yani? Elime ne geçecek? Hiçbir şey değil mi? O yüzden siz de lütfen bot basmayın. Çok kötü bir şey. Yapanlar da arkadaşlar boş ver. Onlar zaten bir gün bu yaptıklarının karşılığını alacaklar. Ama siz kendi emeğinizle büyüyemezsiniz bile. En azından o yaptığınız videolar bir emek olduğu için. Ben emeğimin karşılığını alamıyorum. Ama yine de mutluyum arkadaşlar. O yüzden. Arkadan müzik geliyor. Duyuyor musunuz? Bilmiyorum ama. Tamam. Konuşmamaya çalışıyorum. Tamam. Tamam. Neredeyse iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ay öldüm. Oh çok iyi. Tamam. Bununla geçemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Oha 11 dakika olmuş. Geçelim ne olur, geçelim ne olur, geçelim. Ay. Bir dakika. Ay. Okey tamam.
Tamam arkadaşlar, tamam. Tamam, başarıyoruz, başarıyoruz. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı, başaracağım, başaracağım, başaracağım. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Neyse, yetiştiririz, yetiştiririz. Şu an hem şarjım bitiyor hem videonun süresinin bitmesi, hem kazanmam, hem konuşmam. Lütfen bu videoyu izliyorsanız ne olur like atın. Şu an çok kötü bir durumun içindeyim. Ahu. Ay, heyecandan neler yapıyorum. Ama kazanamadım. Neyse bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geçtik. Bir dakika kaldı. Kazanamadık galiba. Ya da kazandık mı arkadaşlar, bir dakika. İkinci olalım ya bari. Ama başaramadım. Neyse o zaman arkadaşlar, bundan sonra videoyu kapatalım. Zaten video herhalde kendi kendine kapatılacak. Ya da yapacak mıyım? Yok, olmayacak. Ya da oldu mu arkadaşlar? <gasps> Yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de lütfen bu videoya like atıp abone olun. Kazandım. Üçüncü parti gelecek. Tower of Senenin ikinci bölüm gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.